Beraber ikinci date hazırlanıyoruz. Açıkçası ikinci date'imin olacağını düşünmüyordum ama garip bir şekilde ilk buluşma çok güzel geçti. Özellikle uygulamalardan tanıştığım birine göre çok çok iyiydi çünkü Bumble'da tanıştığım artık kimse normal insana benzemiyor. Ki ben İzmir'e yeni taşındığım için başta suçu İzmir'e atmıştım açıkçası. Yani sonrasında yeni arkadaşlar edinince onlar da aynı şeyi söyledi. Eski halini o kadar özlüyorum ki Bumble'ın. O kadar güzel arkadaşlıklar edindim, uzun ilişki bile yaptım ama şu an tamamen çöplükten ibaret. Galiba o eski ortamdaki kaliteli insanlar birbirini bulup evlendi ve geriye çeri çöpü kaldı. Ve ben şu anda çeri çöpün içerisindeyim galiba. Ben de galiba öyleyim, bilmiyorum. Artık spontane bir şekilde de kimseyle tanışamam. O devri de geçtik. E artık uygulamalar da boka sardı. Yani bundan sonraki devir ne yapacak, biz ne yapacağız ben bilmiyorum. Neyse ki ilk buluşmam güzel geçti ama açıkçası <laughs> ona da bel bağlayamam. Çünkü bu işler böyle de yürümüyor. Ve makyajım bu şekilde. Hem kafanızı ütüleyip hem de makyajımı yaptığıma göre artık kaçabilirim. Bay bay.